Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tatile çıkıyoruz. Bildiğiniz gibi tatil sezonu açıldı ve herkes tatile gidiyor. Ben de birbirinden çok farklı iki ayrı çadır tatili yapmaya karar verdim. Biri uygun fiyatlı, diğeri ise daha lüks iki ayrı kamp alanında konaklayacağız ve bunları daha sonra değerlendireceğiz. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım ve lüks çadır tatilimizi yapmak üzere yola çıkalım. Çanakkale'nin Asos bölgesindeki kamp alanına yaklaşık 5 saatlik bir araba yolculuğuyla ulaştık. Günaydınlar efendim, günaydınlar. Şimdi siz diyeceksiniz ki bu kız bizi yine nereye getirdi, bu kız yine ne yapacak? Bugün sizleri Kozluyalı Glamping alanına getirdim ve arkamda şu anda bizim balkabağı şeklindeki çadırımız gözüküyor. Aslında burası camping alanı olarak değil, glamping alanı olarak geçiyormuş. Yani İngilizcesi glamour olan göz alıcı kelimesiyle camping kelimesinin birleşiminden oluşan yeni bir tatil konseptiymiş. Gördüğünüz gibi arkamda balkabağı şeklinde çadırımız bulunuyor. Yanında da askeri desenlerle bezeli tuvaletimiz ve banyomuz arkadaşlar bulunuyor. Gelin size içerisini göstereyim. İçeri girdiğiniz anda burasının bir otel banyosundan hiçbir fark olmadığını anlıyorsunuz, görüyorsunuz. Burada sıcak suyumuz var, lavabomuz var, klozetimiz var. Hatta buraya priz bile eklemişler. Gelin şimdi odamıza girelim. Çadırımıza girmek için arkadaşlar bu fermuarı açıyorum ve odama hoş geldiniz. Buyurun. Bu çadırın içinde ayakta durabiliyorsunuz. Bir bu tarafa gidiyorum. Bir de o tarafa gidiyorum. Sıkıntı yok. Burası aslında bir çadır değil. Buraya bir otağı demek çok daha doğru olur. Çünkü dışarıdan bakıldığında da içeride sanki divan toplantısı yapılıyormuş gibi bir his yaratıyor. <laughs> En önemlisi arkadaşlar, bu çadırda da yine elektrik var. Burada bir klimamız yok. Odaya bir vantilatör koyarak çözmeye çalışmışlar. Zaten böyle bir yere geldiğinizde gündüz çok fazla bu odada vakit geçirmiyorsunuz. Burada artı ne olsa çok güzel olurmuş. Şu tavanı görüyorsunuz arkadaşlar. Şu tavanın üst kısmını bence kumaştan değil de böyle şeffaf bir şeyle yapsalarmış şu en tepe kısmını, kubbe kısmını çok güzel olurmuş. Gece böyle yıldızları izleyerek uykuya dalabilirmişiz. Bir de yatak testi yapalım. Yatağımız ne kadar rahatmış sizinle birlikte bir test edelim. Şöyle bir <laughs> yüzük oynatacağım.
Oh! Gerçekten yatakta bir otel odası konforunda. Şimdi ben bu yatakta dün gece iyi uyuduğumu söylüyorum ama bunun bir de bilimsel tarafına bakacağız. Saatim dün gece benim ne kadar kaliteli bir uyku uyuduğumu ölçtü. Şimdi bakalım bana kaç puan vermiş öncelikle. 57 puan vermiş. Siz de zaten ekranda şu anda benim verilerimi görebiliyorsunuz. Ben full hafif uyumuşum burada. Yani derin uykuya çok az geçebilmişim ama büyük ihtimal yerimi yadırgadım. Bilmediğim bir yer. Dışarıdan böyle cırcır böcekleri sesi geliyor. O nedenle öyle bir şey olmuş olabilir. Hadi artık o zaman otağımızdan çıkalım ve kahvaltıya doğru gidelim. Arkadaşlar burası da kamp alanımızın ortak bölgesi. Buraya bir Türk filmi müziği koyarsın sen montajda. Hep aklıma öyle şeyler gelir ne zaman salıncağa binsem. Ah, o kadar mesudum ki. <laughs> Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. <laughs> Kahvaltımız geldi. Ben kahvaltıya gerçekten bayıldım. Şu biberin çıtırlığına bakar mısınız? Şu rokanın rengine bakar mısınız arkadaşlar? Buradaki her şey o kadar doğal ve lezzetli ki şu peynirin rengine bakın bir kere. Böyle peynir nerede bulabilirsiniz? Ben yeşil zeytine bayılırım. Çaylar masanıza böyle termosla geliyor. İstediğiniz gibi burada denize karşı kahvaltıda çay keyfi yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar şu anda iskelede çok tatlı bir martı oturuyor ama siz onu göremiyorsunuz. Şimdi size martıları göstereceğim. Hoppa. <laughs> Merhaba martı. Merhaba martı kardeş. Normalde arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle görüyorum aslında. Şimdi şu martının bir fotoğrafını çekeceğim. Bekleyin. Hop. Hop. Bence burasının bu kadar çok tercih edilmesinin sebebi de mutfağının çok iyi olması. Birazcık daha böyle insanların hani çok fazla etrafındaki insanların ne yaptığını umursamıyor olması.
Mesela Duygu Özaslan burada tatil yapıyor olsaydı kimse onun bikinili fotoğrafını dönüp de çekmezdi arkadaşlar. Burası öyle bir yer.
Şimdi böyle büyük konuştuktan sonra yarın öyle bir fotoğrafım ne bileyim patlarsa gerçekten silerim burayı. <laughs> Ama öyle bir şey olacak bir yer değil dediğim gibi. Size böyle hatta küçük bir dedikodu vereyim. Serenay Sarıkaya buraya çok sık geliyormuş. Öyle bir duyumlar aldım. Yani evet Serenay'cığım böyle bir işler. Eğer ki beni Instagram'dan takip etseydin, dün etiket attım. Deseydim Meryem'cim o etiketi kaldırabilir misin? Ben çok sık gidiyorum oraya yani lütfen paparaziler öğrenmesin falan deseydin. Abi güzellik yapardım ablama. <laughs> Ama biz de burada ekmeğimizin peşindeyiz. İçerik çıkarıyoruz. O yüzden arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ben de artık kahvaltımı yapıp denize doğru gideceğim.
Kullanılan ürünlerin hepsi civardaki üreticilerden geldiği için yediğimiz her şey çok taze ve lezzetliydi. Ben kahvaltıya gerçekten bayıldım. Kahvaltımızı bitirdikten sonra direkt olarak sahile indik. Sahildeki şezlonglar gerçekten çok güzeldi fakat denizin çok taşlı olması benim pek hoşuma gitmedi. Soğuk. Denize girmeden önce tabii ki bir sürü fotoğrafta çekmeyi ihmal etmedik. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben çok iyi yüzme bilmiyorum ama tabii ki buraya gelmişken iskeleden de birkaç atlayış yapmayı ihmal etmedim. 1, 2, 3. Oğlum gel bakayım yanıma. Gel, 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 gel. Gelmiyor ama orada çok tatlı bir köpüş dostumuz var. Biliyorsunuz Orkun'un köpeği Tavuk birkaç videomda da bana eşlik etmişti. Tavuğun siyahı. Ona horoz diyebilir miyiz belki kötü bir espri yaparak? Ya sen ne kadar tatlı bir hayvansın. Akşam yemeğinden önce hem birazcık değişiklik olsun hem de daha az taş olan bir yerde denize girelim diye civardaki başka bir plaja gittik. Bu plaja giderken de ben yanıma kamera almadığım için bütün çekimleri telefonumla gerçekleştirdim ve ben gerçekten çekim kalitesinden çok memnun kaldım. Benim telefonum Huawei P40 Pro ve 4K 60 kare çekimler gerçekleştirebiliyor. Zaten siz de gördüğünüz çektiğimiz görüntüleri gerçekten hepsi çok kaliteliydi. Kamp alanına döndüğümüzde artık iyice akşam olmuştu ve kurt gibi acıkmıştık. Arkadaşlar başlangıçlarımız geldi. Burada deniz fasulyeli ahtapot salatamız var. Burada çilekli deniz börülcemiz var. Burada kuru patlıcan dolmamız var. Burada da yeşil salatamız var. Şimdi ben direkt bunu denemek istiyorum. Çünkü ahtapot da çok severim. Deniz fasulyesini de çok severim.
Deniz fasulyesi kaç defa yedin hayatında?
Deniz fasulyesini hayatımda bir kere falan yemiştim ve sevmiştim. Abartmama gerek yok. Tamam, çok seviyorum. Biraz iddialı oldu ama ben de Balıkesirliyim yani. O kadar da uzak değilim bu kültüre, anlıyor musunuz? Tamam, tadına bakıyorum. Müthiş. Çilekle deniz börülcesinin karışımı. Şimdi tadına bakıyorum.
Bu çok güzel bir şey. Yani bunu buraya gelip bence yemeniz gerekiyor. Sırf şunun için bile buraya gelebilirsiniz. İşkembe. Hepimizin korkulu rüyası. Çok ilginç bir şey yani semizotuyla işkembenin birleşmiş olması, iki zıt kutup birleşmiş, bilmiyorum, çok enteresan. Ben bunu açıkçası seveceğimi düşünmüyorum. Bakın net kötü gözüken bir yiyecek bu. Hadi bakın, bayağı da büyük parça aldım. Umarım severim. Ben sevmedim. Semizotu salatasına bayılırım ama işkembeyle birleşmiş olması bence hiç iyi değil. Bakalım bu karidesler nasıl? Akşam yemeği oldukça lezzetliydi. Bir sürü başlangıç yedik. Ana yemek olarak da ben balık tercih ettim. Her şeyi beğenen insan gerçekten olmak istemem ama burada çok kötü diyebileceğim gerçekten şu anda masamda yemek yok. İşkembe hariç. İşkembeyi sevmedim. Bu tarz seyahatlerde ben bol bol fotoğraf çekiyorum ve fotoğrafları editlerken de büyük ekranda çok daha iyi sonuç alabiliyorum. Benim hem telefonum hem de bilgisayarım Huawei olduğu için Huawei Share özelliğiyle telefonumda çekmiş olduğum fotoğrafları kolaylıkla bilgisayarıma aktarabiliyorum. Gerçekten güzel olmuş. Lüks çadır tatilimizin geceliği 650 liraydı ve biz iki gece için 1300 lira harcadık. Yediğimiz içtiğimizle birleştiğinde iki gece için toplam 2500 lira harcamış olduk. Fakat gerçekten baya baya yiyip içtiğimi söylemeliyim. Lüks çadır tatilimiz bittikten sonra uygun fiyata da güzel bir tatil yaparız diye düşünerek bölgedeki yine Asos bölgesindeki farklı daha uygun fiyatlı bir kamp alanına geçiş yaptık. Bu sefer işler birazcık zorlaştı çünkü kendi çadırımızı kendimiz kurmamız gerekiyor. Şurası, şu ağacın altı bence çadırımızı kurmak için gayet uygun. Hem ağacın gölgesi var. Çadırımızı kurmaya başlayalım. Zeminimizin de düz olması gerekiyor. Zaten zemin düz. Burası bir kamping alanı olduğu için buna göre tasarlanmış. Arkada çamaşırlar var. Ben hayatımda daha önce bir kere çadır kurdum. Her şey yeşil videosunda fakat <laughs> çok başarılı değildim. Bakalım nasıl olacak. Vay, bu çadırdan büyük mü? Aynı boyda galiba. Hakikaten komşuyuz. Şu an gayet güzel gözüküyor ama içerisi nasıl? Büyük ihtimal içerisi cehennem gibi. Çünkü burası gerçekten çok sıcak. Gelin artık rüzgarlığını da takalım, ondan sonra bir sizinle oda turu, bir çadır turu yaparız zaten. 2 saniye sürer. Ben bir ilk adımı atayım. Ayakkabıları çıkartıyoruz tabii ki. Ayakkabılarla girmiyoruz içeriye.
İçerisi şu anda gündüz olduğu için çok sıcak ve çok basık ama zaten gündüzleri burada oturmayacağım. Buraya sadece gece uyumaya gireceğiz. O zaman şimdi gelin çadırdan çıkalım, bir kamp alanını gezelim. Ay öbür yerde ayna yok diye ağlıyordum. Burada hiçbir şey yok şu an. Çadırların bulunduğu alan şu arkamda görmüş olduğunuz alan. Burası da arkadaşlar ortak bölgemiz. Yemek yeniyor burada, lokantamız var. Burada insanlar istedikleri gibi keyif yapabiliyor. Hamaklar var. Yine bu tarafta çocukların eğlenmesi için salıncaklar var. Bir tane tahterevalli koymuşlar. Yine dediğim gibi çok büyük bir alan, çok ferah bir alan. İleride de sahilimiz var. Burada kahvaltıyı kaçırdığımız için direkt olarak sahile indik. Şimdi sizinle bir kalite kontrol yapacağız. Üstümü çıkaracağım. Haydi. Buranın sahili hem kumluydu hem de denizi de çok güzeldi. Değişmeyen tek şey arkadaşlar, su çok soğuktu. Buz gibi. Ve ben su üzerinde çok kabiliyetsizdim. Denizden çıktıktan sonra karnımız acıktığı için direkt olarak yemek yemek istedik. Burası uygun fiyatlı bir yer olduğu için isterseniz kendi yemeğinizi kendiniz de pişirebiliyorsunuz. Buna uygun alanlar var. Fakat biz bununla uğraşmak istemediğimiz için tek seçenek olan kuru fasulye ve pilavı yedik. Çok soğukmuş pilav bir kere. Biraz ısıtılsa iyi olurmuş. Maalesef öğle yemeği için başka bir seçeneğiniz olmuyor. Açıkçası ben normalde bir yaz gününde denizden çıktıktan sonra kuru fasulye pilav yemeyi çok tercih etmezdim. Yemeğimizi yedikten sonra civardaki turistik yerleri gezmek istedik. Bunlardan en ünlüsü de Asos Antik Liman bölgesiydi. Araba yolculuğu esnasında gerçekten çok güzel manzaralara şahitlik ediyorsunuz. Fakat Antik Liman bölgesi gerçekten çok küçük bir yerdi ve ben mutlaka görülmesi gereken bir yer olduğunu söyleyemem. Bir başka turistik alan olarak da bize Şahinli Dere Kanyonu'nu önerdiler. Burası daha çok arkadaşlar piknik yeri ve bir sürü insan da mangal yapıyordu. Bolca mangal dumanına maruz kaldık. Bir de çok kalabalık olması da benim açıkçası hoşuma gitmedi. Fakat çok daha tenha bir zamanda giderseniz yürüyüş yapmanın çok keyifli olabileceğini düşünüyorum.
Tüm bu gezmeler yine karnımızı acıktırdı ve kamp alanımıza geri döndük.
Tırmalar ha, sokak kedi senin kedine benzemez o.
Bunu da tırmalayacak tip yok, o yüzden aldım kucağıma. Çok komik. Yavru gibi bebek kedi ya. Ev kedisi gibi, bak hiçbir şey yapmıyor. Arkadaşlar ben kedileri gözlerinden tahlil edebiliyorum. Cırmalayacak mı, cırmalamayacak mı? Bu cırmalamayacak bir hayvan. Arkadaşlar karnımız çok acıktı. Akşam yemeğini aldım. Burada size şöyle bir opsiyon sunuyorlar. İsterseniz zeytinyağlı büfesinden istediğinizi alabiliyorsunuz ve bir de ızgara siparişi verebiliyorsunuz. Ben ikisini de yaptım. Bir çupra siparişi verdim ve zeytinyağlı büfesindeki her şeyi de aldım. Çünkü gerçekten kurt gibi acıktım. Öğle yemeğini çok sevmemiştim. O yüzden çok yememiştim biliyorsunuz. Gerçekten çok lezzetli gözüküyorlar bu arada. Hepsini yiyebilirim çünkü ben zeytinyağlıları çok severim. Gelin tadına bakalım sizlerle birlikte. Şimdi ilk önce ben şununla başlamak istiyorum. Ne olduğunu gerçekten tam bilmiyorum. Ama şehriyeli bir salata bence. Çok lezzetli. Bayağı sevdim. Şu çok iyi bir şeymiş. Keşke daha çok koydursaymışım. Ay mükemmel ya. Burada bir mezemiz, bir şeyimiz var. Ay bu da çok güzelmiş. Ben bayılırım böyle yemeklere. Fasulye. Burada yemiş olduğum yemekler böyle birazcık annem yapmış gibi. Böyle anne yemeği gibi. Bu da güzel ya. Gerçekten annemin yemeklerine benziyor arkadaşlar. Çok sevdim. Birazdan balığımız da gelecek. Balığımız geldiğinde de ben ayrı olarak yorumlarım. Ama zeytinyağını çok sevdim. Denizin dalga seslerini duyuyorsunuz. Ambiyans da çok iyi. Çok rüzgar var sadece. Ama o bir önceki zaten glamping alanımızda da vardı. Doğa yani, doğaya yapacak bir şey yok. Aşkım, aşkım bak sana ne getirdim. <laughs> Ay ben hep kara bir kedim olsun istemişimdir. Sabrina'yı çok severdim küçükken. Çok seviyorum seni. Çok tatlıymış. Ay pardon. <laughs> Yanaklarını sıkayım derken <laughs> hayvanın yanağına parmak attım. Aslında gerçekten karnımı yine zeytinyağlılarla doyurdum. Çünkü hepsi çok lezzetliydi. Fakat balık da gerçekten güzel gözüküyor. Bence çok güzel. Yemek beklentimizin gerçekten çok çok üzerindeydi arkadaşlar ve çok fazla çeşit vardı. Özellikle balık inanılmaz ucuzdu. Bir çupra yalnızca 30 liraydı ve çok çok lezzetliydi. Size birazcık duşlardan ve tuvaletlerden de bahsetmek istiyorum. Tabii ki ilk kalmış olduğumuz yerle kıyaslanamaz. Sonuçta ilk kalmış olduğumuz bölgede tuvalette, duşta kendinize özeldi. Buradaki duşlar ve tuvaletler ortak kullanıldığı için tabii ki birazcık hijyen tartışılabilir seviyedeydi. Fakat bu tuvaletlerin temizliği birazcık da kullananların hijyen seviyesiyle doğru orantılı olduğu için de çok fazla bence burada işletmeyi suçlayamayız. Sonuçta her saat başı burayı insanlar temizleyemezler. Ben çok fazla kullanmamaya çalıştım yalnızca bir gün kaldığımız için. O açıdan benim için pek de sorun olmadı.
Yemeğimi yedim, artık saat epey geç oldu. Hafiften de uykum gelmeye başladı. Yine malum bugün çok yorulduk. Artık çadırıma, yani yatağıma doğru yola çıkıyorum. Bakalım bu nasıl bir uyku olacak? Ben daha önce hiç hayatımda çadırda kalmadım bu arada. Özellikle böyle minik çadırlarda hiç kalmamıştım. O yüzden bu gece de yine uyku kalitemi ölçüyor olacağım ve yarın İstanbul'dan size yorumlarımı yapıyor olacağım. Gelin çadırımıza, evimize, yuvamıza girelim. Miniş ya, çok miniş. İçerisi şu anda sabahki gibi çok sıcak değil. Çünkü akşamları buralar epey serin oluyor. Hatta ben şu anda üşüyorum bile diyebiliriz. O yüzden çok sıcaktan şikayetçi olacağımı düşünmüyorum. Sadece sabah beni rahatsız edebilir. O zaman arkadaşlar artık ben uykuya geçiyorum. Bu gece çadırımda konaklayacağım. Sabahleyin görüşürüz. Çadırımıza mat almayı unuttuğumuz için ben işletmeden bir mat rica ettim ve bize bir mat verdiler sağ olsunlar. Bu arada gerçekten işletmedeki hanımefendi çok tatlıydı. Hatta onunla minik bir sohbet de ettik. Gelin bakalım o gün çadırda nasıl bir uyku uyumuşum, uyku kalitem nasılmış. Biliyorsunuz arkadaşlar, lüks tatilimizi yapmış olduğumuz kamping alanında uyku kalitem 57 çıkmıştı. Oradaki ikinci gecemde uyku puanım 84 çıkmış arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten ilk gece yerimi yadırgadığımı söylemiştim. İkinci gece gayet güzel bir uyku çekmişim. Bana asıl ilginç gelen ise üçüncü gecemde, yani uygun fiyatlı kamp alanında uyku puanım 80 çıkmış. Küçük bir yer, sonuçta basık bir alan. Ben çok iyi uyuyabileceğimi düşünmemiştim. Fakat gerçekten de mışıl mışıl uyuduğumu hatırlıyorum. Hiç uyanmadığımı hatırlıyorum. Büyük ihtimalle zaten çadırı kurarken söylemiştim size, çadırın yerini iyi belirlemek gerekiyor diye. Çadırın yerini iyi belirlediğim için bütün gece güzel bir uyku çektim. Son Gemi isimli kamping alanında konaklama tam 20 TL'ydi. Yalnızca 20 TL'ydi bir günlük konaklama ücreti. 40 TL'ye de zeytinyağlı tabağı ve 30 TL'ye de bir balık yedim ve diğer yediğim içtiğim her şeyle birlikte tüm gün 120 liraya mal oldu ve gerçekten inanılmaz uygun fiyatlı bir tatildi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ben ikisinden de gerçekten çok memnun ayrıldım. Siz hangisini daha çok sevdiniz? Lütfen yorumlarda belirtin. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı da unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.